Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi yedi Ekim günü Spor Toto Süper Lig dokuzuncu hafta mücadelesinde Büyükşehir Belediye Mersin İdman Yurdu'na konuk olacak. Mersin İdman Yurdu ligin on yedinci sırasında şu anda beş puan topladılar ve on gol atıp on dört gol yemiş gözüküyorlar şu anda. Aslında averajlarında o kadar büyük bir sıkıntı yok alt sıra takımlarına göre de. Özellikle gol atma konusunda pek fazla sıkıntı çekmediler deplasmanda da ama çok fazla gol yiyorlar. Onların da sıkıntısı o yönde. Genelde hani ligimizin takımları çok savunma yapıp gol yollarında sıkıntı yaşayan bir takım ama Mersin İdman Yurdu bu takımlardan biraz daha ters. Büyükşehir Belediye'nin ise ilginç yanı onlar da aldıkları puanları deplasmanda aldılar. on bir puanları var. dokuzu deplasmanda. dört haftanın üçünde galip geldiler. Geçtiğimiz haftada Kayseri deplasmanındaki çok zor bir deplasmandı. O maçtan da puan çıkartmayı bildiler. Açıkçası ben bu maçta genel olarak Mersin İdman Yurdu maçlarına oranla daha düşük skorlu bir maç bekliyorum ve bu maçın ben alt biteceğini düşünüyorum. Çünkü İ B B gerçekten e, iyi savunma yapan bir takım ve deplasmanda şu ana kadar sadece bir gol yediler. E, ben onların bu anlayışlarını devam ettireceğine inanıyorum. İki hafta üst üste deplasmanda oynayacak olmaları onları yoracaktır ama bu kadar iyi bir deplasman performansları olması da onları yine motive eden bir etken olacaktır. O yüzden ben özellikle öncelikle önereceğim bahis bu maçın alt biteceği. Maç sonu bahsi de yine İ B B'nin deplasman gücüne güvenerek bu maçtan üç puan yine çıkartacağına inanıyorum. Maç sonu iki diyorum.